Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala hayri halqi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahu Zülcelal daima kullarına mütteli'dir. Onların ameline göre kıyamet gününde onlara mükafat verecek veya ceza verecek. Hiçbir zaman insan düşünmesin ki dünyada herkes bir olacaktır kıyamet gününde Allah'ın huzurunda. Mümkün değildir. Çünkü Allah-u Zülcelal ayet-i kerimede bu konuda şöyle buyuruyor. Em hasibellezîne işterehus seyyihâti en nec'alehum kellezîne âmenû ve amilus sâlihât. Onlar zannediyorlar mı? Günah yapanlar ve amel-i salih, iman edip amel-i salih yapanlar, onları kıyamet gününde bir yapacağız mı zannediyorlar mı? Onlar böyle zannediyorlar ise Allahu Zülcelal'e karşı çok haksızlık yapıyorlar. Haksız düşünüyorlar, yanlış düşünüyorlar diye Allahu Zülcelal bu şekilde bize beyan ediyor ayet-i kerimede. Bir olamayız. Kıyamet gününde herkes kendi ameline göre Allah onunla muamele görecektir. Başka bir ayet-i kerime Allah diyor ya men ameli salih femen ya'mel miskale zerretin hayren yere ve men ya'mel miskale zerretin şerren yere. Kim miskale zerre olarak hayır yaparsa görecektir. Kim zerre kadar da günah yaparsa gene görecektir. Böyle olduğu için dünyadaki insanlar herkes kendi ameline göre zerre zerre ameline göre Allah onunla muamele edecektir.
Allah Azze ve Celle diyor, günah yapanlar ve iman edip ameli salih yapanlar, onlar zannediyorlar ki onları bir tutacağız kıyamet gününde. Hayır, eğer böyle düşünürlerse de Allah'ın hakkında yanlış düşünüyorlar diyor Allah Azze ve Celle. O cehaletin bir zannidir. Hak olarak zannetmiyorlar, bilmiyorlar, öyle düşünüyorlar. Bunu böyle bilelim, insan kendi Rabbini tanıdığı zaman onun öyle kudret ve azamet sahibi olduğunu düşünürse ve onun emrine göre de kendini ona karşı doğru yaparsa Allahu Zülcelal kıyamet gününde o da razı olacak şekilde ona mükafat verecektir. Ve Allahu Zülcelal'in emri ne derecede yerine getiriyorsa o derecede Allah'a yakın olur ve onun kalbindeki olan dünya muhabbeti ahirete çevirir Allahu Zülcelal. Dünyadaki olan malı kalbinde değil elinde olacaktır. Allahu Zülcelal öyle yapacak onu. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a dünya insanın elinde olsun, kalbinde olmasın demiştir. Ve Allahu Zülcelal'ın rahmeti ve ihsanı daima o kişinin üzerine gelecek. Allah'ın affı ve onun a'daları hepsi ıslah olacaktır Allahu Zülcelal'e karşı. Nasıl dünyada hasta olduğumuz zaman, tedavi olduğumuz zaman o hastalık gideriyor ise, manevi olarak da insan hastalandığı zaman baktı ki verdini çekemiyor, muhabbeti azaldı, kendi hizmetini yapamıyor duruma gelmiş ise, o zaman biraz ibadetini, zikrini, taatini, hizmetini yapsın, o onu tedavi edecek ve nasıl o zahiri olan kişi hastaladığı zaman, tedavi olduğu zaman ilaçlarla nasıl sıhhatini buluyor ise o manevi olarak da Allah'ın zikrini, taatini, hizmetimizi yaptığımız zaman o dereceye göre sıhhat bulacağız ve muhabbetimiz yerine gelecek. Allahu Zülcelal'e rızasına doğru istikamet alacağız ve gideceğiz inşallah Teala. Çünkü Allahu Zülcelal ayet-i kerime diyor: فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ فَلَا يَدُلُّ وَلَا يَشْقَى. Kim bizim hidayetimize tabi olursa o delalete ve şakî olmaz buyuruyor Allahu Zülcelal. Ve nasıl kendi nefsine menfaatli oluyor ise bütün mümin kardeşlerine de menfaatli olacaktır o zaman. Peki niye o zaman biz oruç tuttuğumuz zaman, hacca gittiğimiz zaman bunları yaptığımız halde gene ahireti terk ediyoruz ve dünyaya meylediyoruz? Sebebi nedir? Çünkü insanın beşeri tabiatı böyle Allah yaratmış. Onu tedavi olmak suretiyle, ibadetle, zikirle, hizmetle tedavi olmasa onun insani tabiatının içinde olduğu için o daima haset, kin, birbirlere, insanlara mücadele etme, günah yapma ve böylelikle hasta olduğundan dolayı manevi olarak bu sefer o İslam hizmetinden geri kalmış oluyor ve günahlara daima meyilli, dünyanın muhabbetine meyilli oluyor o zaman. Sebep odur. Böyle olduğu zaman daima Allah razı olmadığı olan şeylerle meşgul olacak. Ve habere de olmuyor. Sanki bir şey yoktur ve bu şekilde böyle devam ediyor. Onun için bizden geldiği kadar Allahu Zülcelal'in ibadete, zikrinde, hizmetinde bulunalım, tedavi olalım. O zaman hassas olacağız. Mümin hassas olması lazımdır. Nasıl zahiri olarak başımız bir acı girdiği zaman Midemize bir acı girdiği zaman, herhangi bir yerimize acı girdiğimiz zaman hissediyor isek, manevi olarak da böyle hizmetimizden, ibadetimizden, zikrimizden, namazımızdan geri kaldığımız zaman da hissedelim, manevi olarak hastalandım demek ki. Böyle mümin hassas olması lazımdır. Niye dünya için, zahiri vücudumuz için hassas olacağız? Onun zahiri olarak bir acı olduğu zaman hemen hissediyoruz, hemen tedaviye başvuruyoruz. Niye ebedil ebed baki olan hayatımız için o manevi olan vücudumuzu o zaman acısını niye hissetmiyoruz? Onun acısı da hissetmemiz lazım. Namazımızdan geri kaldığımız zaman, zikrimizden geri kaldığımız zaman, İslam hizmetinden geri kaldığımız zaman hemen hassas olmamız lazımdır. Ayvah, Allah beni kendi rahmetinden beni bıraktı mı? Allah-u Zülcelal beni şeytana mı teslim etti? Diyerekten bu şekilde böyle hassas olacağız. Hemen tövbe edeceğiz. Allah'a yalvaracağız. Allah-u Zülcelal gene bize verecektir inşallah. Teala. Bu fırsatın kıymetini bilelim. Biz o kabir çukuruna yuvarlanarak girdiğimiz zaman pişman olacağız. Pişman olacağız, kendimize yazık etmiş olacağız ama iş işten gelecektir. Ya o çukur cennetin bir köşküdür ya cehennem çukurundan bir ateş çukurudur. Oraya gittiğimiz zaman yuvarlanarak gidiyoruz, yürüyerek gidiyoruz ona doğru daima. Oraya girdiğimiz zaman böyle göreceğiz. Ya inşallah Teala Allah bütün müminlere nasip etsin inşallah. Cennet köşkü olarak göreceğiz ya cehennem çukuru olarak göreceğiz. Onun için o fırsat bu dünyada elimizdedir. Fırsatı değerlendirelim inşallah Teala.
Ve bunu böyle bilelim. Allah Azze ve Celle daima müminin kalbine bakıyor. Biraz senin kalbin Allah'a meyilli olursa Allah nice hayırlar nasip ediyor insana. Tövbeyi nasip ediyor, zikri nasip ediyor, ibadeti, namazı, sadaka vermeyi, bilmem ne ne dersen, İslam hizmeti, bunlar hepsi Allah nasip ediyor. Allah Azze ve Celle kalbimize baktığı zaman ona meyilli olarak görsün kalbimizi. Allah'a meyilli olarak görsün Allahu Zülcelal kalbimizi. Böyle görünce Allahu Zülcelal ıslah edecek kalbimizi ve daima ibadet nasip edecektir ona. Çünkü Allah bir müminin kalbi tövbe ile, mazeret ile açarsa mutlaka Allah Azze ve Celle onu af mağfiretle ve tövbe ile onu demek ki ilham etmiş ona, onu affetmek için istemiş Allah-u Zülcelal, onun için de o Allah'tan özür diliyor, tövbe ediyor ve Allah'a yalvarıyor. Yani Allah Azze ve Celle kalplerimize bakıyor, kalbimizde Allah için bir meyil varsa, bir nokta varsa, bir pay varsa Allah-u Zülcelal bizden razı olacak olan amel-i salih nasip ediyor. En mühimi de tövbedir. Çünkü bütün amel-i salihin ilk kapısı tövbedir. Hatta dua da dahi, dua edersen bir gidip düşmanından bir şey isteyebiliyor musun? İlk önce gidip özür dileyeceksin. Seni affetmesi için o hata onun karşısında yaptığın için özür dileyeceksin, seni affedecek. Sonra bir şey isteyeceksin ondan. Allah-u Zülcelal'inki de öyledir. Biz ona karşı mahkum olursak, Allah bizi affetmemiş ise başka bir şey istemek doğru değildir. İlk önce tövbe edeceğiz. Allah bizi affedecek o hatalarımızdan. Ondan sonra istediğimiz şekilde ondan isteyelim. Tövbe, tövbe. İlk önce Allahu Zülcelal'e gidecek olan kapı tövbedir. Özür dilerim Allahu Zülcelal'den. Bu yaptığımız olan hatalardan, gafletten, günahlarımızdan Allahu Zülcelal bizi affettiği zaman o zaman ne istersek Allah verecektir bize inşallah. Teala.
Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teala anhu diyor, kim kendi nefsini Allah için hisabe çekerse, ona hakaret ederse, sen bak benim Rabbime asi geldin, sen yanlış yaptın, böyle kendi nefsine hitap ederse Allah zatı için, Allahu Zülcelal de kıyamet gününde kendi azabından onu emin kılacak diyor. Ne mutlu, ne mutlu dünyada Allah için insan kendi nefsiyle hesap görmek ve ona hitapta bulunmak. Niye bu hatayı yaptın, niye bunu yaptın, niye bunu yapıyorsun ve niye ameli salih yapmıyorsun? Allah razı olacak olan şey ameli salih niye yapmıyorsun? Nefsine böyle önüne alarak hesap görmek, Allahu Zülcelal de kıyamet gününde diyecek, benim kulum benim rızam için kendi nefsine böyle hesap görüyordu, kızıyordu ona benim için. Allahu Zülcelal de bizi kendi azabından muhafaza edecek inşallah kıyamet gününde. Mümin olarak daima salih amelimizden ferahlanmak, günahlarımızdan da mahzun olmamız lazımdır. Çünkü daima insan kendini mahzun görmek istemez. Bir gün, iki gün, bir sene, iki sene daima mahzun olmak insan istemiyor. Daima günah yaparsa, mahzun olursa istemez. Mutlaka o onun hüznü onu o günahlardan çevirecek onu. Ama günahından hiç mahzun olmasa o zaman kabre kadar günah yapacak, ondan sonra pişman olacak. O boştur. Dünyada günahından, hatandan, gafletinden mahzun olacak. Yaptığı olan ameller içinde ferahlanacak. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a sormuşlar. Ya Resulallah, mümin kimdir? Mümin sevaplarıyla ferahlanmak, günahlarıyla mahzun olmak mümindir. Bu sıfatı kazanmamız lazım. Mümin olmasak ne olacağız o zaman? Haşa, kafir olacak, münafık olacak, fasık olacak. Mümin olalım, mümin sıfatını kazanalım. Günahlarımızla mahzun olalım, sevaplarımızla ferahlanalım. Annemiz Ayşe diyor radıyallahu teala anhu. Diyor ben Peygamber Aleyhisselam'ı görüyordum daima diyordu. Allahümme ec'alni minellezine izâ ahsenu istebseru ve izâ esâ'u istagferu. Ben onu görüyordum. Diyordu ya Rabbi, Sevaplarıyla ferahlanan kişi gibi beni yap, günahlarından da istiğfarda bulunan kişi gibi beni yap diyordu. Yani günahlarımızdan mahzun olmak, istiğfarda bulunmak, sevaplarımızda da ferahlanmak müminin sıfatı olduğu için Peygamber aleyhissalatu vesselam da böyle dua ediyordu. Onun mutabaatı yapmak için biz de bu şekilde daima böyle dua edelim inşallah. Diyor bir gün bir kişi çağırıyordu. Kapı kapı geziyordu. Nedir, hayırdır? İflas mı etmişsin? Para mı istiyorsun? Niçin? Hayır, hayır, para değil. Benim bir sermayem vardı, onu kaybetmişim. Peki nedir senin sermayen? Para istemiyorsun. Ya benim bir muhabbetim vardı. Allah'a zikrediyordum o muhabbetle. İbadet ediyordum. Allahu Zülcelal'ın rızası için hizmet yapıyordum İslam dininde. Onu kaybetmişim. O benim sermayem idi. Onu kaybetmişim. Dua edin bana, Allah gene beni versin. Ne kadar güzel düşünüyordu bakın. Çünkü dünyadaki sermaye insan kaybederse gene ya onu hemen bulur veyahut da Allah-u Zülcelal bir kenarda ona bir rızık verir, ölecek gidecek. Ama ahiret ölüm yoktur. Devamlidir, ebedel ebeddir, bakidir. Bak bizim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir 400 küsür sene kabirdedir. Ahiret böyle uzundur onun zamanı. Dünya gibi değil, geçici değildir. Onun için çok ciddi çalışmamız lazımdır. Bazı sofiler de Allah razı olsun onlardan gene de üzülüyorlar. Diyor biraz ara verdim. Kötü arkadaşlarla beraber oldum. Tövbemi bozdum. Böyle diyor, iyi değildir, bir taraftan da iyidir. Böyle yapmak iyi değil ama bir tarafta pişman oluyor. Gene eski haline dönmek için istediği için o iyidir. İşte bu adam gibi sermayesi kaybetmiş yani. O önceki olan, yaptığı olan zikir, yaptığı olan hizmet, yaptığı olan ibadet, namaz, Kaybettiği için manevi ahiret için sermayesi kaybetmiş, o sermayeyi arıyor. O adam işte kapı kapı dolaşıyordu, dua istiyordu. Bu da geliyor gene tövbe alacak ve kendi eski haline dönmek için, gene tövbesinin üzerine durmak için, amel-i salih yapmak için geliyor ve böyle düşünüyor. İkisi de iyidir bence. Hulasa olarak böyle düşünmemiz lazımdır. Daima insan kendi taksiratını bilecek ve Allahu Zülcelal'in ibadetini yapmak için ve onun rahmetine müşteri olması için daima kendi kalbindeki olan niyeti böyle bulunduracak ve daima Allahu Zülcelal'in onun kalbi onun nezargahı olduğu için Allah razı olacak şekilde kalbini muhafaza edecek inşallah. Ve Allah razı olmayacak olan bazı şeyler kalbe geldiği zaman veyahut da zahiri adalarımıza Allah razı olmayacak şekilde gafletle zamanımızı böyle geçiriyorsak hemen ondan tövbe alalım ve pişman olalım. Gene Allahu Zülcelal razı olacak şekilde kendimizi o manevi yolun üzerine koymak suretiyle amelimize devam edelim. Çünkü bilmiyoruz, görüyoruz. Bir kişi sağlamdır, yeryüzünde bomba gibi dolaşıyor. Birden kalp krizisi, felç oldu, şöyle oldu, böyle oldu, gidiyor. Bir 10 gün, bir ayın içinde gidiyor adam. O oldu, ben olmayacak bir garantim var mı? Hayır. Biz de aynı onun gibiyiz. Onun için daima kendimizi ölüme hazırlamamız lazımdır. Allahu Zülcelal razı olacak şekilde ölüme hazırlamak hepimizin üzerinde vaciptir ve hepimiz için çok lazım olacak olan bir şey olduğu için böyle yapmasak kendimize yazık etmiş oluyoruz. Ondan sonra pişman olacağız. Pişmanlık da menfaat vermez. Hulasa olarak Allah'ın rahmetine sığınalım. Allahu Zülcelal hepimize razı olacak şekilde ameli salih nasip etsin. Bizi kendi nefsimize, şeytana, dünyaya teslim etmesin. O nefsimizi alarak İslam hizmetinde namaz kılmaya, zikir yapmaya hizmetçi yapsın Allahu Zülcelal hepimizi inşallah.